Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiramı eksen alalım. Onlar ortada olsun. Ashab-ı kiram ortada olsun. Biz ashab-ı kiramın etrafında dönen bir çalışma yapalım. Ashab-ı kiramın etrafında döndükçe biz bizimle beraber dönen mümin kardeşlerimize beraberiz demektir. Ashab-ı kiramdan uzak olduğu için biz döndükçe ashab-ı kiramdan uzaklardan uzak kaldığımız için de Allah'a şükür ederiz. Ashab-ı Kiram'dan uzak kalanla beraber olmaktan Allah'a sığınıyoruz. Biz o teşkilatı, bu teşkilatı, şu metodu, bu metodu değil, Ashab-ı Kiram'ı esas alırız. Ashab-ı Kiram Rumlarla da tebliğ çalışması yaptılar. Ee, Pers İmparatorluğunda e, Mecusilerle tebliğ çalışması yaptılar. Müşriklerle tebliğ çalışması yaptılar. Meselemiz yeter ki Ashab-ı Kiram'ı ...bütün olarak alma meselesi olsun. Sadece Ebu Zer radıyallahu anh'ı alırsan tıkanır kalırsın. Sadece Ömer bin Hattab'ı da alamazsın. Niye? Ömer bin Hattab bile onca azametine rağmen... E ...Bedir mücahitlerine çıkmayın Medine'den beni yalnız bırakmayın... ...tek başıma karar vermeyeyim dedi. Demek ki Ömer gibi bir Allah'ın salih bir kulu... ...salih olduğuna Peygamber aleyhisselamın şahitlik ettiği bir sahabi bile... E, tek başına değil Bedir Ashabı ile beraber bir blok olarak e, Ümmeti Muhammed adına iş yapıyor. Dolayısıyla biz bu asırda şairleri, şu erayı, ikbali vesaireyi eksen alma yerine Ümmeti Muhammed'in özü olan Ashab-ı Kiram'ı eksen alırız. Ashab-ı Kiram'la beraber biz yolumuza devam ederiz. Bunu nasıl yapacağız? İstişareler ederek, araştırarak, okuyarak, riyaz Salih'in esas alarak, hayat Sahabe'yi mesela inceleyerek çok güzel bir kaynak. hayat Sahabe, ana fikir maddesi olarak inceleyerek kendimize mesela en az 10 tane farklı ülkelerde yaşasalar bile alimlerden mürşitler seçerek onlarla kapalı zeminlerde, internet ortamında ayda bir, iki ayda bir istişare toplantıları yaparak Kendimize bir ashab-ı kiram ekseninde yürüyeceğimiz güzergahta mürşitler buluruz. Bu mürşitlerle beraber biz Allah'ın izniyle ashab-ı kiramı örnek alarak, Efendimiz bize ashab-ı kiramın örneğini bıraktı gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin canlı örneği onlar. Biz ashab-ı kirama uymak zorundayız. Böylece kıyamet günü herhangi bir şekilde filan cemaate uymuştum. O cemaat yanlıştı mı diye bir risk taşımadan kalkarım. Allah'a uydum, peygamberine uydum. Bu iki uyulacak noktanın pratiği olan Asabıkıramı da önüme koydum gittim derim. Dolayısıyla A versiyonu, B versiyonu, C versiyonu diye bir sorunum olmaz. Kıyamete kadar Kiram tek örnektir. Allah onlardan razı olsun. Ama bu bahsettiğim elbette bir miktar yorucu. Bu ne gibi biliyor musun? Şu anda uygulamada bir miktar Hasan El Benna'nın hareketinde, bir miktar yoğun olarak Hasan El Benna'nın hareketinde var bu. Asabıkıramı eksen alma onun dışında her ashab-ı kiramla buluştuğunda, Arafat'ta buluşur gibi her müminle de berabersin. Ehli tarikiyle berabersin, selefisiyle berabersin. Asaptan uzak kalan cehenneme kadar yolu var der gönderirsin zaten. Yeter ki ashab-ı kiram olsun bizim eksenimiz. Ama bu henüz dozerlerle açılmamış bir yolda yürümek gibidir. Yolu da açarak gideceğiz. Bunun örneği az bu örneği de kim oluşturursa en büyük hareketi o başlatmış olur. Yani bir çalışma yapıyor. Tek kabahati ashab-ı kirama uymak. Ashab-ı kiramdan başkasını kesin örnek almıyor, istifade ediyor ama. Niye? Ben ashab-ı kirama bütünüyle teslim oldum. Öbürü yüzde yirmi teslim oldu ama ondan da pratik alabileceğim şeyler olabiliyor. İstifade ediyorum. Ashab-ı kiramla tersleşenden uzak duruyorum. Burada tabii şöyle bir sonuç olacak. Yani birileri çok modernizasyon görmüş ütülü gömlek giydiği zaman daha cazip olacaktır. İnsanlar ona hoş geldiniz diyecektir. Ütüsüz gömlek giyene de sen köyden mi geldin diye ters ters bakacaklardır. Bu çalışma da böyle. Bu ütüsüz değil, yırtık gömlek giymek gibidir. Bunun kazanımı az gibi görünür. Yani 5 senedir çalışıyoruz, hala biz 120 üyedeyiz. Almanya'nın Bonn kentinde filan düşünür insanlar. Bu ümmet bir kişi olsa bile İbrahim Aleyhisselam gibi yola devam eden bir ümmettir. Kalabalıklara takılmayı üstelik Kur'an-ı Kerim bir tür kınıyor. İz a'cebetküm kesretüküm felem tuğni ankum şey'en an Allah buyuruyor Tevbe suresinde kime? Ashab-ı kirama. Huneyn'de hani ve yevme huneynin iz a'cebetküm kesretüküm. Huneyin günü kalabalığınıza güveniyordunuz. Ne oldu o kalabalık sizi kurtarmadı buyuruyor Allah. Demek ki müminde kalabalık yoktur. Hak vardır, Allah vardır, ihlas vardır. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini anlatırım. Hiç kimse kıyamet günü kırıcıydı bu adam. Üzdü bizi onun için iman edemedik biz. Demeyecek şekilde narin, nazik biri olurum. 70 sene sonra bir kişi olurum. Hiçbir zararı yok. Çünkü benim vazifem koyun toplar gibi insan toplamak değil, peygamber gibi davet etmek çobanlıkla peygamberlik arasındaki fark budur. Peygamber davet eder, 950 sene sonra 100 kişi bile olmaz yanında. Bakma sen, bir Yunus aleyhisselam 100 bin kişiye yakın insan topladı, bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 100 bin kişiye yakın insan topladı. Davut aleyhisselam da kalabalık Beni İsrail'i bir arada tuttu. Ailesi olduğu için, aynı aileden oldukları için. 10 bin kişi bulan peygamber yok bu dünyada. Böyle bir şey yok. Biz kalabalıkların, Peşinde değiliz, Allah'ın rızasının peşindeyiz. Dolayısıyla bu bahsettiğim ashab-ı kiramı eksene koyup ashab-ı kiramın etrafında yol alalım e, taktiği zordur. 5 sene sonra hala 20 kişide kalabilirim, Allah'la beraber miyim ona bakarım.